Evet çocuklar, 3. sınıf ses deneylerine hoş geldiniz. Şimdi bu zamana kadar işlediğimiz ses konularını bir de deneylerle somutlaştıralım. Şimdi ses titreşimler halinde meydana geliyordu. Şimdi bu ses titreşiminin nasıl olacağını hep beraber görüyoruz. Şimdi bakın, titreşimle bu top ne yapıyor? Hareket ediyor. Fatih gel bir de sen dene. Evet çocuklar, şimdiki deneyimizde de sesin şiddetiyle bu yanan iki mumu bakalım söndürebilecek miyiz? Hadi bakalım, başlıyorum. Bir. Ve ilk vuruşta söndürdük. Şimdi sıra sizde. Evet çocuklar, şimdi gelelim üçüncü deneyimize. Demin mumları söndürdük. Şimdi de bu pet bardakları bakalım düşürebilecek miyiz? Sesin şiddetiyle bakalım. Bir de bir. İki.